Artık biliyorsun. Seni seviyorum ve bu önceki hiçbir şeye benzemiyor. Korktum ve korkarak hayatımın en büyük hatasını yaptım. Bugünden sonra hayatta bekleyeceğim tek bir şey var. Beni bir gün affetmen. Bunu yapabilecek misin? Ömrümün kalanını seninle geçirmek istiyorum Gülbeyaz. Beraber yaşlanmak, beraber ölmek istiyorum. Bir erkeğin bir kadına söyleyeceği bundan fazla ne var ki? Dünyanın bütün okyanuslarından vazgeçiyorum ve gözlerindeki Karadeniz'de boğulmak istiyorum.
Allah'ın emri, peygamberin kavliyle.